İntikam soğuk yenen bir sudur.
Allah kahretsin, düşmememiz lazımmış.
Ha, yemezler.
Nerede ya? Checkpoint ya?
Çağrı şeyden geçeceğim mi Türkeli?
Türkiye'ye gidiyorum zaten.
Tosya'dan geçiyor mu?
Ya gerizekalı bu. Niye takip ediyorsun beni?
Ne bileyim, vardır bir bildiğin diye geliyorum.
Kendi oyununu oyna kardeşim.
Hadi Karaman hadi. Geçen var mı burayı, bu kısmı?
Geçen var kardeşim, dördüncü yüz.
Dördüncü yüz.
Hadi Karaman hızlı ya.
Ya bir dur.
Vuracağım ha.
Oğlum panik atam yapma bak. Bak ananı tövbe estağfurullah.
Allah kahretsin ya.
<laughs> Panik atam dedi gitti amına koyayım.